Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha iyi videolar izletebilmek için, daha keyifli videolar çıkarabilmek için kanalımıza yeni ekipmanlar ekledik. Şöyle bir kutu açılışımız olacak. DJI Osmo Action 4 kutu açılışı. Ben de heyecanlıyım sizin gibi şu anda. Mediapark'tan aldık. Tabi bunun daha uzun süreli videolar çekebilmek için hafıza kartını da aldık. Bakalım, açalım neymiş, görelim. Heyecanlıyız. Bu arada sizler bizim için çok değerlisiniz. Bu tür ekipmanlar sizler için tabii ki. Ben bu video çekimleri, fotoğraf çekimlerini uzun yıllardır yapıyorum. Ama YouTube için, sizler için en güzelini yapabilmek için şöyle bir ekipman aldık kendimize. Şurada bir kitapçığı var. Şöyle bunu inceleriz sonra. Evet arkadaşlar. Evet. Huzurunuzda ilk defa açıyorum. Heyecanlıyız. Şöyle bir tutacağı sanırım. Evet arkadaşlar. Ekipmanlar. İçinden çıkanlar. Tabi bu özellikleri ben tekrardan diğer bir videoda sizlere anlatacağım. Evet. İçinden iki tane kutu çıktı. Başka bir şey yok. İki tane kutumuz var. Şunu şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu şarj ünitesi. Bu combo paketi aynı zamanda. Bunun içerisinde 3 tane bataryası var. Şu şekilde. Daha uzun çekimler yapabilmek için şöyle 3 adet bataryası var. Şöyle bir şarj kablosu var.
Şu ekipman, bu mıknatıslı sanırım. Bu ucuna takıyoruz. Daha iyi görüntüler alabilmek için. Burada da bir ekstradan kitapçıkları var. Şunları da şöyle koyalım. Ve en heyecanlı yeri. Olayın en heyecanlı yeri işte burası. Bakalım. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. DJI Osmo Action 4 kameramız sizler için. Evet arkadaşlar. Açalım mı? Şurası en heyecanlı yeri burası değil mi? <laughs> Evet. Şöyle şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Daha güzel çekimler için harika bir cihaz, harika bir ekipman. Kanalımıza kalite katacağına inanıyorum. Sizlere seyri, keyifli videolar çıkarmak istiyorum. Evet, bunlar da şu selfie çubuğunun aparatları, yani şunları eklemek için şöyle bir cihazımız var. Bunlar da aynı şekilde. Bunun en güzel yanı mıknatıslı olması. Mıknatısdan istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Şöyle ekipmanları da çıkaralım. Evet. Sağlam yapmışlar. Evet arkadaşlar. Bunu da kaskımızın üzerine yapıştırıyoruz. Şu şekilde motosiklet kaskı. Şu kasası herhangi bir düşmeye, çarpmaya karşı sağlamlık açısından, korunması açısından güzel bir şey düşünülmüş. Arkadaşlar bunu tercih etmemin sebebi çekim süreleri oldukça uzun. Aynı zamanda 3 tane bataryası var. Combo paketi tabi almışken böyle tam takım olsun istedik. Çok sıcakta, çok soğukta güzel çekimler verebiliyor. Tabi bunun çekimlerini zaten göreceksiniz hep beraber, izleyeceğiz hep beraber. Aynı zamanda su geçirmez özelliği de var. 18 metreye kadar su geçirmez özelliği de var bunun.
Aksiyon kameraları, bunun bazı özellikleri var. İşte çekerken ben size tekrardan anlatacağım bunları. Yeni videolarımızda göreceksiniz. Bu şekilde bir ekipmanımız oldu. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum doğrusu. Evet arkadaşlar, hep beraber cihazın bataryasını takalım, deneyelim. Şöyle şuradan basıp açma durumu var. Şu şekilde çok da kolay. Bataryasını takıyoruz. Kapatıyoruz. Ve çok basit bir şekilde de açılışı var. Kurulumunu yaparız. Hep beraber diğer videolarda izleriz. Bu arada bizim hiçbir gelirimiz, herhangi bir şeyimiz yok. Tamamen hobi amaçlı yapıyoruz bunu. Kanalımıza abone olursanız, like'lar yaparsanız ve yorumlarınızı yaparsanız çok memnun olurum. Sizler için biz bu fedakarlıkları yapıyoruz. Daha kaliteli işler olsun diye, daha kaliteli görüntüler olsun diye. Siz de bizlere like'larınızla, beğenilerinizle, aboneliklerinizle kanalımıza destek verirseniz bizleri onure etmiş olursunuz. Çok mutlu oluruz. Umarım daha iyi videolar için diğer videolarımızda görüşeceğiz. Bizim için hayırlı olsun. Sizlere de iyi seyirler. DJI Osmo Action 4. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.